Dostlar merhaba, TEKNOLOJI2050 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iPhone'larınıza Microsoft klavyeyi nasıl ayarlayacaksınız ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki farklı klavyeler yükleyebiliyorsunuz. Hatta kanalımızda Google klavye ile ilgili de bir videomuz vardı. Bugün sizlere Microsoft'un yapmış olduğu klavyeyi nasıl iPhone'larınıza uygulayacaksınız ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar Apple Store'ya giriyorsunuz. Burada üst tarafa arama kısmına Microsoft klavye yazacaksınız arkadaşlar. Hemen beraber yazalım. Microsoft SwiftKey Keyboard yazıyor. Gördüğünüz gibi bunu indirebilirsiniz. Şimdi ben burada önceden indirmiş olduğum için indireceğim. Siz de doğrudan bunu download edebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Microsoft'un klavyesi arkadaşlar. Hemen çıkıyorum. Burada kurmasını bekleyelim. Hızlı bir şekilde download etti. Hemen buradan ilk yapmanız gereken uygulamaya giriyorsunuz arkadaşlar. Başlayalım diyorsunuz. Burada akontunuzu seçebilirsiniz. Hangi akontla açmak istiyorsanız ya da akontsuz da şimdi değil deyip ilerleyebilirsiniz. Ben şu anda akontsuz yapacağım arkadaşlar. Evet diyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi örnek klavyeyi veriyor arkadaşlar. Uygulamayı seçebiliyorsunuz. Buradan ayarlara giriyorum. Burada yapmanız gereken arkadaşlar, şu anda ben de izini verdiğim için burada gözükmüyor. Ayarlar kısmına, genel kısmına girdiğinizde burada klavye ayarları var arkadaşlar. Burada klavyeler kısmına girdiğinizde SwiftKey özelliğini tıklıyorsunuz. Burada tam erişim iznini ver diyorsunuz. Aksi takdirde arkadaşlar yüklemiş olduğunuz klavyeyi kullanamazsınız. Burada ileri diyoruz. Burada indirmiş olduğumuz klavyenin özelliklerine giriyorsunuz. Microsoft'un kendi yapmış olduğu klavye arkadaşlar. Burada özelliklerine giriyorsunuz. Burada ayarlar, tema, dil seçenekleri var. Account ve diğer özellikleri de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben sizlere başlıca özelliklerinden bahsedeceğim. Tema kısmına giriyorsunuz. Burada istediğiniz temaları indirebiliyorsunuz. Yani seçebiliyorsunuz. Şöyle hatta biraz daha yukarı doğru kaydırdığımızda farklı renkli temalar var. Hareketli temalar var arkadaşlar.
Burada daha farklı temalar var. Burada bayağı bir farklı temalar var dostlar. Gördüğünüz gibi bunlardan herhangi birisini seçebiliyorsunuz. Hemen ben sizler için bir tane örnek seçeyim. Mesela buradakini, şunu seçelim arkadaşlar. Şunu seçtim. Seçildi dedi. Burada tıkladığınızda örnek olarak klavyenizi görebiliyorsunuz dostlar. Gördüğünüz gibi. Burada artıyı tıkladığınızda farklı özelliklere geçebiliyorsunuz. Hemen farklı bir klavyeyi seçelim. Bakın gördüğünüz gibi bunu seçebilirsiniz. Bir farklısını seçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Öbürküne bakalım. Bir sonrakine, hareketlilere bakalım. Burada hareketli olarak gördüğünüz gibi kar yağıyor deseni var arkadaşlar burada. Farklısını seçelim. Böyle arada yıldız kayıyor gibi fark ettiyseniz dostlar. Böyle bir şey var. Yani istediğiniz temayı seçebiliyorsunuz. Klavyenize atayabiliyorsunuz. Böyle güzel bir şey arkadaşlar. Ben mesela şuradan farklı bir şey seçip mesela renkler kısmına geçelim. Şurada mıydı? Evet, burasıydı herhalde. Geri geleceğiz. Mesela şu maviyi seçtim. Ve çıkıyorum dostlar. Aşağıya doğru kaydırdığımda şöyle buradan tabii ki de ilk önce klavyemizi ayarlarını yapacağız. Klavyelere geliyorsunuz. Burada düzenle kısmını tıklıyorsunuz. Burada SwiftKey özelliğini basılı tutup yukarı atıyorsunuz. Bitti diyorsunuz ki ilk seçtiğiniz klavyeniz ekrana gelsin dostlar. Gördüğünüz gibi burada direktmen ayarladığınız bütün özellikler gelmiş oluyor arkadaşlar. Dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.